Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale hesabımızı Android'den iPhone'a, iOS'a yani iOS'tan veya iPhone'dan Android mobil telefonlara nasıl aktarıldığını göstereceğim. Elimde bir adet gördüğünüz gibi Redmi'nin Android telefonu, bir adet de iPhone'un iOS telefonu bulunmaktadır. Şimdi benim eski telefonum Android, bu telefon. Bunu tekrardan iPhone'uma aktaracağım. İsterseniz de tam tersi yaparak iPhone'dan da Android'e aktarma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için öncelikle arkadaşlar oyunumuzun sağ üst köşesindeki üç noktayı tıklayıp buradan Supercell I D'ye tıklamanız gerekecektir. Gördüğünüz gibi burada Supercell I D'm benim bağlı ya da üç noktayı tıklayıp ayarlar kısmına tıklarsanız burada yine gördüğünüz gibi Supercell I D bağlandı şeklinde gözüküyor. Sizde bağlı değilse bu hesabım mesela bağlı değil. üç noktaya tıklıyorum. Ayarlar diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bağlan diyor. Hesabınız yoksa bir hesap oluşturun. Varsa hesabınızı burada bağlayarak hesabınızı direkt buraya geçirebilirsiniz. Buradan da Supercell I D'ye tıklayarak gördüğünüz gibi burada kaydınızı oluşturabilirsiniz veya giriş yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Bu işlemi yaparsanız aynı zamanda e-posta değişimi sağlamış olacaksınız. Şimdi hesabımızı buradan Android'den iOS'a aktaralım. Bu işlemi nasıl yapılacağını gerçekleştirelim. Şimdi buradaki Supercell I D'mizin öncelikle hangi hesaba bağlı olduğunu, e-mail'e bağlı olduğunu görmek için buradan ayarları tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bağlantı şeklinde görünüyor. Buradan bunu kapatıyoruz. Supercell I D'ye tıklıyoruz. Buradan şuradaki ayarlar sekmesine tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi buradaki e-posta adresi gözükmekte. Eğer e-posta adresinizi de değiştirmek isterseniz buradan e-posta adresinizi değiştir kısmını tıklayarak yeni e-posta adresinizi yazabilirsiniz. Var olan e-posta adresiniz şu an bu. Buradaki e-posta adresimi ben buradaki Supercell I D'ye gireceğim ve bağlantı işlemini sağlayacağım. Buradan geliyorum, giriş yap diyorum, devam et diyorum. Burada oradaki Android'deki hesabımın Supercell I D'deki bağlı olan hesabımın yazıyorum. Evet arkadaşlar, e-postamı yazdıktan sonra burada bitti deyip giriş yap sekmesine tıklıyoruz. Ve şu an giriş için bu e-posta adresine bir onay kodu gönderecek. Bu onay kodunu buradan buraya girdiğimizde oyunumuz tekrardan buraya gelecek. Şimdi bunu bu telefonumdaki e-posta açık. Oradan kontrol edeceğim arkadaşlar. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi gelmiş. dört yüz otuz sıfır on iki. Bunu buraya yazıyorum arkadaşlar. dört yüz otuz sıfır on iki. Gönder diyorum. Gördüğünüz gibi oyun hesabınız yüklensin mi diye soruyor. Bunu onayla diyoruz arkadaşlar. Ve şu an itibariyle Oyunumuz açılıyor. Bakalım hesabımız geldi mi? Clash Royale size bildirim göndermek istiyor. İzin ver diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu an itibariyle oyunumuz buradan Android'den iOS'a kolay bir şekilde Supercell I D'yi kullanarak geçirdik. Bütün oyun bilgilerimiz kolay bir şekilde geldi. Siz de bu şekilde aynı şekilde arkadaşlar iOS'tan da Android'e Supercell I D aracılığıyla giriş yapabilirsiniz. Şimdi ben bu hesaba da giriyorum. Bakalım iki telefonumda da şu an oyun aktif mi? Gördüğünüz gibi burada bağlantı koptu. Android cihazımdan giriş sağladım. Şu an itibariyle iki cihazımda aynı hesaba giriş yaptı. Supercell I D ile bu şekilde iki hesap arasında gidip gelebilirsiniz ve söylediğim gibi buradan ayarlardan Supercell I D'nin e-postasını kolay bir şekilde değiştirebilirsiniz. Bu video size faydalı olduysa videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. İyi oyunlar.